Geldiniz. Ali Tilkici, Uzmanlar Federasyonu Genel Başkanı.
Başkanım konuşmalarına
Uzman çavuşlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nde 33 yıldır mesleki güvence olmadan, aile birlikteliği olmadan sözleşmeyle görev yapmaktadır. Bugün Suriye'de, Kuzey Irak'ta, Güneydoğu'da 33 yıldır her operasyonda en önde gidenler, toprağa ilk düşenler, bayrağa ilk kanını verenler, silahlı kuvvetlerin en fazla şehit gazi vermiş camiası. Ne yazık ki 33 yıldır mesleki güvenceleri yok. Aile birliktelikleri yok. Çalışma yönetmelikleri yok. Ayrımcılık içerisindeler. Devletimiz büyüktür. Devletimiz geçen yıllar içerisinde 900 bin tane taşeron işçiye, sokakları süpüren işçilerimize kadro verebilecek kadar büyüktür. Dağlarda bu vatanın bölünmez bütünlüğü için şehadete erişen yiğitlere de kadro vereceğini beklemekteyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, devlet büyüklerimizden, tüm yetkililerden silahlı kuvvetler içerisinde 200 bin tane şu anda görevde olan onurlu yiğit uzman çavuşlar için kadroya bir an önce geçirilmeleri, özlük haklarının düzeltilmesini bekliyoruz.
Uzmanlar Federasyonu.
Gelen tüm arkadaşlara, basına buradan teşekkürlerimi sunuyorum.